5420 Mergiç Mahallesi 890 sokak üzeri yaralamalı kaza bilgisi alıyoruz.
Aa sırtım. Abi ses ver abi lütfen.
Arabasının yanına geçin. Evet. Gelebiliyor musunuz?
Abi ses ver lütfen.
Duymuyorsunuz.
Abim. Abim ah.
Nefes alıp veremiyor.
Sırtım çok ağrıyor.
Tamam. Bana boyunla tut boyunlu.
Abimi kurtarın lütfen ilk önce.
Hadi sizdeyiz.
Abi.
5937 merkez 5920. Burada yağmur yağışı devam ediyor efendim. Özel denetim uygulaması var. Bu sebeple yapamıyoruz.
İlgilenebilirsiniz arkadaşlar.
Bilinç yok sadece.
Bilinç.
Nefes.
Abim ses ver abim.
Alamıyor bilinç.
Dur ben şey yapıyorum.
Tamam.
Abicim benim.
Şey var. Ket, keti bırak.
Ben iki parmak sık.
Keti bırak sadece damar yolu, e, mayi vesaire onları takabilirsiniz Yastık burada.
Tamam. Tamam yastığı verin abi.
Şöyle.
Başını arkaya koysana.
Ben hastalarla konuşun, hastaları rahatlatın.
Abim.
İsim neydi beyefendi?
Canım Bahadır. Asma Rami abim dedim. Bir anda çıktı önümüze araba.
Baş Baş bağlarını verir misiniz? Baş bağları. Alnı, alnı tut.
Abim benim.
Şimdi maskeni indirsene aşağı.
Alnı tut.
Boynum, boynum.
Hı hı.
Elif alnı tut.
Aynen onu da alacağız.
Yapıştır.
Onu da traksiyona götürüp boyunla öyle takın.
Boynum.
Ambulans geldi mi lan?
Yapıştırdım burayı.
Murat bunu bir traksiyon alalım mı?
Şey ver. Dur traksiyona bir dakika hemen.
Az sonra, az sonra şu hasta bitsin.
Boynum.
Çek. Tamam. Bacakları bağlayalım.
İyi durumu.
Tamam.
Ee, bilinç her şey yeri sarı evet.
Hala stabiller değil mi? Tamam.
Line takıyoruz. Tansiyon normal.
Anlaşıldı.
Satürasyon normal.
Tamam bu tarafa çık. Bu tarafa çık. Hazır mısın? Devam. Dönün arkadaşlar burada. Kemelleme. Kemerleme.
Sağ bacak mı?
O zaman bir dakika onu.
Şöyle atalım.
Hangisi?
Ya eee o kadar hızlı geldiler. Birisi viraja hızlı girdi. Ötekisi arkadan çarptı. Ben de yavaş yavaş geliyordum duramadım. Lastikler çok kayıyor şeriti. Ben de arkadan hızlı yavaşça bir dokundum.
Çekiyorum.
Çek.
Bir, iki, üç. Hadi bakalım.
Kemerleri aç, kemerleri aç.
Tamam.
Ha. Devam. Tamam. Tamam hallettim ben de.
Tamam. Tahtayı neden ters yerleştirdin? Devam et.
Tamam.
Devam edin. Hazır. Devam.
Güzel bir tatbikatın sonuna geldik. E, tatbikatımızda çoklu bir trafik kazası 3 araçtan oluşan e, 4 ve hatta 5 yaralı, 1 yeşil kod, 3 sarı kod, 1 kırmızı kodlu, triyaj kodlu e, yaralılarımız vardı. UMKE ekibimiz e, sağlığın kahramanları e, gelip ilk müdahalelerini yaparak, e, triyajını yapıp, ilk müdahalelerini yapıp e, hastalarımızı, yaralılarımızı uygun bir şekilde hastanelerimize naklini sağladılar. Ee, Yusuf Bey'in de söylediği gibi yıl içinde yine tatbikatlarımız tüm hızıyla devam edecek. Ee, neredeyse her ay değişik faaliyetlerimiz olacak. Ee, UMKE personelimize e, her geçen zaman bütün olacak acil durumlara, afetlere hazır bir şekilde e, milletimize hizmet vermek için sürekli hazır tutmaya çalışacağız.